Herkese merhaba. Kanalımıza ve yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yeni bir vlogla daha bugün karşınızdayız. Bugün sabahleyin biz hemen kalktık, kahvaltı falan yaptık ettik derken bir baktık öğlen olmuş. Zaman çok çabuk geçiyor. Aslında Kuzey de okula gidecekler. Dedik ne yapalım, hadi hemen hazırlanalım. Hızlıca hazırlanmaya başladılar. Bu arada kargolarımız geldi. Babaannesi Asrın ve Kuzey'e bot aldı. Yağmurda ayakları ıslanmasın diye. Hani ayakkabılarımız vardı ama hani dedi karda, kışta hani su geçirmeyen bir şey alalım. Ondan sonra işte botlarımızı aldı. Teşekkür ederiz buradan kendisine de. Neyse onlar geldi. Kuzey zaten sabırsızlanıyordu kaç gündür. Yani botları bekleyemiyor. Dün mesela okula giderken annesi diyor botlarımı diyor getirirlerse diyor okula getir bana giydir tamam mı diyor. Anneciğim dedim hani okula bot getirilmez. Sen eve geldiğinde akşam paketlerini açarsın, yarın da okula giderken giyer gidersin dedim. Zor ikna ettim, o şekilde gitti. Akşam geldi, hemen sorduğu ilk şey botlarım geldi mi? Yok dedim, daha gelmedi. Allah'tan ama bugün hani okula gitmeden önce getirdiler şimdi biraz önce. Daha paketleri açılmadı. Bakalım sabırsızlıkla da onları bekliyorlar. Şu anda giyiniyorlar, odalarındalar. Giyinsinler. Hemen birlikte paketleri açalım. Hadi seçin bakalım birer tanesini. Tamam. Kuzey onu mu seçtin? Tamam. Asrın sen de diğerini aç anneciğim.
Nasıl?
Asrın diğerini aç aşkım sen de.
İkimiz aynı yardım edelim.
Hadi tamam et bakalım. Açın botlarını.
Ben de açıyorlar.
<laughs>
Var.
Açtın mı? Heh, hadi aç bakalım. Bakalım nasıl çıkacak botlar. Paketli mi?
Evet.
Oo. Yardım edeyim mi anneciğim?
Bana yardım etme, ben açıyorum.
Dur, dur buradan çıkaralım. Dur anneciğim. Heh. Wow, dur bunu böyle çıkaralım. Al bakalım. Bu senin. Tut anneciğim. Bunu bir kaldıralım. Seninkini de açalım.
Ben yaparım bunu.
Tamam hadi yap. Bunu çekeyim mi ben?
Evet.
Tamam. Hadi açın bakalım. Aç anneciğim. Asrın aç sen de.
Evet, Kuzey'in değil.
Evet.
Kuzey'in kutusu değişti. Bu ne? Kuzey'in kutusu değişti.
Faturası. Olmazsa bunu da geri göndeririz. Nasılmış?
Böyle ama benim.
Tamam aç.
Ya.
Paketini bir çıkar annem etrafından.
Aa, kutu kutunun içine koymuşlar.
Heh. Evet. Hadi aç. Aç bakalım botlarını. Beğendiniz mi?
Evet.
Koparmayalım etiketini. Önce ayağına deneyelim. Olur mu anneciğim?
Hadi giyin bakalım, artık okula gideceksiniz.
Ama seni yapmam mısın?
Neyi anneciğim?
Bunu.
İplerini mi?
Evet.
Tamam, yardım edelim hadi size. Asrın'la Kuzey hemen hızla çıktılar evden hazırlanıp da arkadaşlar. Şimdi ustalarımız gelecekmiş. Bir önceki vlogumuzda bahsetmiştim. Kalorifer peteğimizin temizliği yapılacaktı. Dün gelememişlerdi. Bugüne kalmıştı. Bugün geleceklermiş, yoldalarmış. Şimdi aradılar. Bakalım kaloriferlerimiz de temizlensin artık, düzgün bir ısınmaya başlasın. Çünkü havalar gerçekten soğumaya başladı buralarda. Bakalım artık onun temizliği nasıl olacak? İlk defa temizleteceğiz. Onu da merak ediyorum. Sizinle de paylaşmaya çalışırım. Bakalım, bekleyelim. Şimdi Oktay çay koydu bize. Çay içelim. Tekrar görüşürüz o zaman. Şimdi geldiler kalorifer peteklerimizi temizlemeye. Bir yandan temizliyorlar arkadaşlar. Peteklerin içinden çıkan pisliğe inanamazsınız. Yani ben bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum. Bakalım temizleniyor şu anda. Temizlenen petekler nasıl yanacak onu da merak ediyorum. Bakalım deneyip göreceğiz artık. Ama gerçekten bu kadar pislikle, bu kadar toz, kir birikmesiyle bu petekler nasıl bu şekilde çalışmış, ben ona bile hayret ettim. Hani biz az ısınıyor diyorduk ama çok bile ısınıyormuş yani bu kadar kire göre çok bile ısınıyormuş. Şimdi bakalım inşallah artık peteklerimizin ısıları artacak diye düşünüyorum. Kısımda böyle gidere akıyor şu anda pisliğin. Kaloriferden gelenler makinenin içine, makineden gelenler de gideri akıyor. Bu da kovada da bir kısım pislik var. İlk başta onu akıttılar. Şimdi artık burada işimiz bitti sanırım. Peteklere bakılacak herhalde. Ben de bilmiyorum. Bakalım ne olacak artık. Bitsin, tekrar görüşürüz. Arkadaşlar kalorifer petek temizliğimiz bitti biraz önce. İnanılmaz derecede pislik çıktı kaloriferlerin içinden, işte temizlediler. Daha sonra suyunu tekrar verdiler peteklerin. Daha sonra en son olarak da havasını aldılar. Şu anda gerçekten bayağı yanıyor yani kaloriferler sıcak ısınıyor. Çok faydası oldu. Bakalım ne kadar faydası olacak daha deneyip yaşayıp göreceğiz. Bu arada Toprak uyandı. Onun yanındayım şimdi, bezini falan değiştirdim. Karnını doyurduk. Yemek hazırlamam lazım. Biraz Toprak'la oynayalım. Daha sonra mutfağa gidelim, yemek yapalım. Toprak. Toprak. Merhaba. Merhaba. Aşkım. Uyandın mı anneciğim? Uyandın mı annem? Kalkalım mı? Kalkalım mı? Gel. Oğlum. Annem. Bebeğim.
Anneciğim. Sıkıldın mı yatmaktan? Kalkmak istiyor arkadaşlar. Hiç yatmak istemiyor. Hep kalkacak, ayakta duracak, gezeceğiz. Öyle istiyor. 2-3 gündür de biraz burun tıkanıklığı var. Bakalım inşallah kısa sürede geçer. Yani keyfi yerinde ama burun biraz tıkanık. Onun huzursuzluğu var hafif üstünde. Onun dışında maşallah iyi ama. Pişt, değil mi? İyi misin? İyi misin sen? Oğluşum kalktı. Yatmaktan sıkıldı artık, yatmak istemedi. Kaldırdım ben de. Şimdi birlikte mutfağa gideceğiz. Yemek yapacağım. Onu da götüreceğim. Arabasına koyacağım. Yanında dursun. İnşallah ağlamaz bakalım. Yemeğimi yapayım. Çocukların da gelmesine az kaldı. Daha yemek yok ortada. Bakalım bir an önce yapayım da. Gelince çünkü aç geliyorlar. Acıkmış oluyorlar bayağı. Ondan hemen oturur yeriz. Daha sonra ödevlerine geçiyorlar. Bakalım geç kalmasın yemeğimde. Gideyim onu yapayım. Hadi gel birlikte gidiyoruz. Arkadaşlar mutfağımıza geldik. Şimdi tavuk sote yapacağım. Tavuk soteye önce zeytinyağı ekliyorum ben. Zeytinyağının ardından tavuklarımı da ekliyorum tavamın içine. Daha öncesinde kesmiştim onları küp küp şeklinde. Bu şekilde birazcık kavuracağım. Suyunu salıp tekrar çekene kadar bu şekilde kısık ateşte pişecek. Evet, artık tavuklar suyunu salmaya başladı. Ara ara karıştırıyorum. Kapağını kapatacağım şimdi tekrar. Suyunu geriye çekene kadar bu şekilde devam ediyorum pişirmeye. Tavuklarım şu anda suyunu bayağı artık çekti. Yani pişmiş haldeler. Soğanlarımı ekliyorum tavukların üzerine. Soğanlar kavrulana kadar hafif birazcık bekleyeceğim. Ardından sarımsaklarımı da ekliyorum. 3 diş sarımsak kullandım ben burada. Sarımsaklarımı da ekliyorum. Hepsini kavuracağım sonra.
Soğanla sarımsaklar da kavruldular. Hepsi birbirine karıştı. Ardından doğradığım biberlerimi ekliyorum. 3 adet biber kullandım ben burada. Biberlerim de kavrulsun. Hepsi birlikte karışsın. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapatacağım tekrar. Biberlerim de kavrulduktan sonra ardından 3 adet domatesimi ekliyorum. Domateslerimi ben büyük boy kullandım. Domateslerimi koyduktan sonra şimdi artık karıştırıyorum. Domateslerim de çünkü suyunu salıp çekmesini istiyorum. Biraz karıştırıyorum. Domateslerim kavrulduktan sonra ardından salçamı ekliyorum. Benim salçam domates sosu kıvamında. Salçamın da kavrulmasını bekliyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Evet, burada artık salçam da kavruldu. Ardından 1 çay kaşığı karabiber, 3 çay kaşığı tuz ekliyorum. Siz tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu kadarını yeterli gördüm. Tuzumu da ekledikten sonra hepsini karıştırıyorum, kavuruyorum. Kavrulan sotemin üzerine yarım bardak kadar su ilave ediyorum ve pişmesi için kapağımı kapatıyorum. Bu şekilde suyunu çekene kadar, yani tam çekmeyecek ama hafif çekene kadar bekliyorum, pişiriyorum. Evet, sotem pişti arkadaşlar. Yanına pilav da yaptım yemek için. Şimdi artık servisimi yapacağım ve biz yemeğe geçeceğiz. Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar. Dün akşam video çekimine devam etmedim artık. Bu sabah da kalktık, kahvaltımızı falan yaptık. Hemen öğlen oluverdi. Şimdi Asrın Kuzey'i ben bugün okula bırakacağım. Bugün de Öğretmenler Günü. Buradan tüm öğretmenlerimizi Öğretmenler Günü'nde kutlamak istiyorum. Biz de bugün öğretmenimize dedik hani toplu bir şekilde sınıfça Öğretmenler Günü'nü kutlayalım. Hediyemizi, çiçeğimizi aldık. Şimdi Asrın'la Kuzey'i de hazırlayacağım. Kendim de hazırlanacağım. Hep beraber evden çıkacağız bakalım. Okula gideceğiz. Nasıl bir gün bizi bekliyor bilmiyorum. Hadi gelin birlikte hazırlanalım.
Arkadaşlar biz şimdi hazırlandık. Hemen acilen çıkıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.